Merhaba, şimdi size çocuklarda ve erişkinlerde yaygın olarak kullanılan bir testi, Efor E K G testini anlatacağım. Efor E K G günümüzde kardiyoloji polikliniklerinde muayene, ekokardiyografi, E K G gibi testlerin yanı sıra bazı özel durumlarda uygulanan bir testtir. Bu test ile koşu bandında efor yaparken kalbin elektriksel aktivitesi değerlendirilir. Efor testi yapılmasındaki amaç kalbi hızlandırmaktır. Çünkü bazı kalp hastalıkları kalp hızı arttığında ortaya çıkar. Test kimlere yapılır? Koşu bandında yürüyebilen ve koşabilen, istenileni anlayıp uygulayabilen beş yaşın üzerindeki tüm çocuklara ve erişkinlere Efor E K G testi yapılabilir. Sizde veya çocuğunuzda ritim bozukluğu ya da göğüs ağrısı varsa, egzersiz sırasında ritim bozukluğundan kuşkulanılıyorsa, ailevi kalp hastalığınız var ve bir egzersiz programına başlayacaksanız Efor E K G testi mutlaka yapılmalıdır. Bu test kalbin fonksiyonel kapasitesini değerlendirmek için de yapılır. Aort ya da mitral darlık gibi kapak hastalıklarında ve kalp ameliyatı geçirmiş olanlarda da Efor E K G testi gerekebilir. Efor E K G testi nasıl yapılır? Efor testi başlamadan önce göğsünüze on adet elektrot yapıştırılır ve file giydirilir. Elektrotlar sayesinde test süresince kalbinizin elektriksel aktivitesi ekrandan izlenir. Önce istirahat halinde E K G'niz çekilir. Koşu bandında hafif tempo yürüyüş ile başlar. Her üç dakikada bir bir evre yükselir. Hızlı yürüyüş, yokuş çıkma ve koşma ile devam eder. Aynı anda ekranda E K G görüntü akışı izlenir, tansiyonu ölçülür. Test ne zaman sonlandırılır? Öncelikle kişiye özel belirlenen hedef kalp hızına ulaşıldığında test sonlandırılır. Süreç boyunca sıkıntılı bir durum yaşanmazsa test negatif kabul edilir. Ancak göğüs ağrısı gelişirse, E K G bulguları kalp kasına yeterince oksijen gitmediğini işaret ediyorsa, kan basıncı tehlikeli düzeye çıkarsa, aşırı yorgunluk ya da bacak ağrısı şikayetlerinin olması durumunda hedef kalp hızına ulaşılmadan da test sonlandırılır. Test öncesi nelere dikkat etmeliyiz?
Rahat ve spor kıyafetler giyilmesi test sırasında konforunuzu arttırır. Testten önceki üç saat katı gıda ve kafeinli içecek tüketmemelisiniz. Testten bir saat öncesine kadar hafif gıdalar yenilebilir ve su içilebilir. Kullanmakta olduğunuz ilaçlar varsa önceden doktorunuzu bilgilendirin. Danışmadan ilacınızı asla kesmeyin. Test tehlikeli midir? Efor E K G testi genellikle güvenlidir. Test sırasında genellikle sorun yaşanmaz. Çok nadiren test sırasında göğüs ağrısı, gözlerde kararma olabilir. Bu tür durumlar daha çok bilinen bir kalp hastalığı olanlarda görülebilir. Riskli kalp hastalığı olanlara zaten test uygulanmaz. Test nasıl değerlendirilir? Test öncesi ve test sırasındaki tüm E K G verileri çocuk kardiyolojisi ve kardiyoloji uzmanları tarafından yorumlanır ve sonuç bir rapor haline getirilir.